Duydunuz mu lan haberi? Ayasofya'yı yemişler lan. Bildiğin ham yapmışlar Ayasofya'yı. Kıtır kıtır yemişler lan. Oğlum sizi neyle besliyorlar, neyle büyütüyorlar? Niye böyle bir şeye kalkışıyorsunuz? Yağmacı desem onun bile adabı falan vardır. Bu yaptıkları apayrı bir şey. Bilmeyenler için kısaca özetleyelim. Ayasofya'nın kapısını yemişler. Yemişler derken böyle bütünüyle götürmemişler tabii ki. Parçalar oymuşlar. İlber Ortaylı da bu konuda bir açıklama yaptı. Eski şaman kültüründen gelme bir olay. O zamanlardan bugüne gelmiş koruduğumuz hareketler var. Nazar boncuğu gibi mesela. Bu da şöyle işliyor. Kutsal sayılan nesnelerin tüketiminin insana şifa verdiğini düşünüyorlar. Bazıları şans getirdiğini düşünüyor. Bazıları onu güçlü kıldığını düşünüyor. Biz ise bunu yağmacılık olarak düşünüyoruz. Saçma sapan hareketler. Yapmayın oğlum böyle şeyler ya. Ya bunu zaten içinizden insanlar yapmaz da en azından yaşlıları falan mı uyarmak gerekiyor bu konularda? Sen git kendini beş yüz yıl boyunca koru kapı olarak. Sonra biri gelsin seni yesin. Olacak şey değil bu. Tedbirsiz toplumlarda sanat eserleri sağlam bir şekilde yağmalanabiliyor. Keşke sadece böyle eserlere dışarıdan küçük küçük zararlar verseler. Bunun devamında geri dönüşü olmayan zararlar da verilebiliyor. Tabii ki bu olayın da geri dönüşü pek yok ama en azından hani bir nebze kurtarılabiliyor ya. Eserler çalınabiliyor. Saçma sapan hareketlere girebiliyorlar. Tedbir sistemi olmadığından kaynaklı tabii ki bunlar. Güvenliği arttıracaksın sen özellikle bu gibi dönemlerde, yani Ayasofya'nın yeni açıldığı, insanların akın edebildiği dönemlerde Ayasofya'daki güvenliği sen ekstra iki katına, üç katına, hatta beş katına falan çıkarman gerekiyor. Bir diğer saçmalıksa mesela bu kapıyı tahrip edebilmek çok kolaymış çünkü o tarafa bakan bir güvenlik kamerası yok. Ayasofya gibi şimdinin camisi, eskinin müzeleri büyük karlar getirebiliyor, büyük turistler getirebiliyor. Müze dönemindeyken yıllık yüz milyonlar söz konusuydu yanlış hatırlamıyorsam. E buna karşı da tedbir alman gerekiyor yani. Kim bakıyor oğlum buraya? Bu tahrip olayı gayet kestirilebilir bir olaydı. Buna karşı önlemlerini yeterince alamamışlar gerçekten. Yani mesela biri olsam, üst konumdaki biri, oranın güvenliğiyle uğraşan kişiler hakkında çok da güzel şeyler yapabilirdim. Bir insan neden parça almak ister mesela? Sanat eserlerini yağmalayan insanları çok görüyoruz. Durduk yere zarar vermek isteyenleri de çok görüyoruz. Güzel bir şeyi neden bozmak ister insanlar? Bazıları işte o güzelden bir parça da kendilerinde olsun istiyorlar. Öyle yağmalıyorlar. E bu şekilde gidersen sonunda ortada güzel diye bir şey de kalmıyor. Senin çaldığın bir şeyin herhangi bir estetiksel değeri yokken az önce bozduğun bütünün çok güzel bir estetik değeri vardı. Çok güzel bir geçmişi vardı. Tarihsel yerlere gidiyoruz, bir bakıyoruz işte duvarlarda sprey yazılarla saçma sapan yazılar var. Oraya hayatı boyunca bir kere gidecek kızın, hatta belki de hiç gitmeyecek kızın adını yazmış. Kendi adını yazmış saçma sapan bir şekilde. Belki de kendini bu şekilde ölümsüzleştirmek istiyordur. Çünkü bu tarz şeyleri yapan insanlar genelde ilkel insanlar olduğu için daha ilkeller ne yaparsa ona göre onu yaparlar diye düşünüyorum. Çok ciddi yaptırımlar gerekiyor böyleleri için. Güvenliği en yüksek seviyeye çıkartacaksın hatta ortada bir sanat eseri varsa herhangi bir şekilde tahrip eden insanlara da Gerçek anlamda böyle cezalar. Öyle basit şeyler değil. Hmm, bir daha yapmayacaksın tarzında şeyler değil. Ciddi ciddi böyle sert geçireceksin. O da mı olmadı? Bazı müzelerin girişinde direkt güvenlik var. Gerekirse o güvenlik otuz kişide bir mesela bir güvenlik konuşması yapar. İnsanlara bunlara asla zarar vermemesi gerektiğini, karşılığında da alacakları cezayı tek tek belirtir. Biraz daha giriş yavaşlar ama bu şekilde tahrip edilmesinin de önüne geçilebilir diye düşünüyorum. Tabii ki uzmanları istese bunun çok rahat önüne geçebilir ama istiyorlar mı işte? Ortada öyle bir sorun var. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.